Anlık çeviri yapan gözlükler, giyilebilir teknolojilerden olan akıllı gözlüklerin bir türü veya özelliğidir. Teknolojinin hedefi, dil engelini ortadan kaldırıp tüm dünyanın birbiriyle iletişim kurmasını sağlamaktır. Anlık çeviri yapan gözlükler, görülen tüm metinleri cihazın desteklediği tüm dillere anlık olarak çevirir. Kulaklıkla çalışan versiyonları, sesli çeviri imkanı da sunmak üzere tasarlanmaktadır. Görüşme yapma ve mesajlaşma özellikleriyle farklı diller arasında iletişim sağlamaktadır. Yabancı dilde metin okuma, konuşma, film izleme, konferanslara katılma gibi sayısız alanda hizmet vermektedir. Anlık çeviri yapan gözlükler, eğitim, turizm ve eğlence başta olmak üzere tüm alanlarda kullanıma sunulmaktadır.